Selam herkese. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Create modunun ikinci bir farmı otomatik sistemiyle sizlerleyim. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde otomatik maden sistemini yapmıştık. Otomatik bir madenci yapmıştık. Bu bölümde ise otomatik bir testere, otomatik bir e, ağaç kesimi yapan bir sistem yapacağız. Başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, bir önceki sisteme oranla biraz daha az malzeme gerekiyor. Öncelikle bunu söyleyebilirim. İlk başta altmış dörde gerek yok. Bir otuz ikilik fidan, e, lineer şasi, mekanik testere, süper yapıştırıcı. Bu yapıştırıcıyı her yerde kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer create modunu kullanıyorsanız bunu her yerde, yani her seferinde elinizde olması gerekiyor. Bundan baya baya yapın. Mekanik rulman, varil, su kovası, büyük su çarkı ve konuşlandırıcı arkadaşlar. Bu şekilde bir sistem yapacağız. Ben önce bir sabah yapayım hemen şöyle. Evet, on numara oldu. Sap sabah bir güzel bir havamız var. Şimdi Ee, bir alan yapalım kendimize. Bir alan yap. Şu alan güzel. Şuraya bir başlayabiliriz bismillah deyip arkadaşlar. Şimdi önce bir su çarkıyla su koyup bir kendimize mekanik bir enerji yaratacağız arkadaşlar. bir, iki, şöyle bir altıya altıya altı bir alan açacağız arkadaşlar. Şöyle. Şu toprağı kapatalım. Bu alanı açtıktan hemen sonra arkadaşlar hemen yukarıya, iki kısım yukarıya gidiyoruz. Hatta ben şu tarafa yapacağım. Suyun yönü biraz daha farklı yerden aksın diye. İki tane blok açıyoruz. Şuraya suyumuzu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi buradan bir su geldi. Sonra su çarkımızı alıp tam ortaya koyuyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bir mekanik enerji elde ettik. Bu arada ben de bunu ilk defa sizinle beraber deniyorum. Bakalım nasıl olacak, güzel bir şey çıkarabilecek miyiz? Bunun hemen üstüne arkadaşlar bir adet mekanik rulmanı ekliyorum ve ondan sonra burayı hemen hızlı bir şekilde e, kapatıyoruz. Burayla işimiz bitti arkadaşlar. Sadece şurası açık olsa yeterli. Buradan da mekanik rulmanı çalıştırmak için açık bıraktık. Şimdi ikinci lineer şasimizi alıyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle değil. Şöyle benim bir yön belirleyebilir miyiz? Heh. Şöyle yön belirleyecek şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altıya gidiyoruz. altıya gittikten sonra geliyoruz, hemen alıyoruz bunları. Şöyle şunları hemen birbirine hızlı bir şekilde bağlıyoruz. Tabii ben çok saçma bir bağlantı yaptım. Şöyle tamam. on numara bir bağlantı yaptık. Evet, şimdi hemen ardından ise bizi biraz mekanik testlerimiz vardı. Bundan alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane buraya koyduk. Hemen ardından ise şöyle bir, iki, üç yukarı çıkıyoruz. Şuraya bir adet e, konuşlandırıcı koyacağız. Tabii şunu şöyle e, şöyle ters mi koysak? Şöyle bir şekilde koymamız lazım ama tam yönünü bulamadım. Evet, aşağı doğru nasıl bırakacağım ben seni şimdi? <laughs> Şöyle bakayım. Evet, tamam, istediğim gibi oldu arkadaşlar. Tam buraya e, beş adet bir, hatta biraz yüksek oldu bu. Bunu bir alt bloğa daha koyabiliriz gibi. Bir alt bloğa koyalım. Evet, tamamdır. Bu blokları siliyoruz. Sonra hemen ardından gördüğünüz gibi bize bir yön veriyor. Bu yöne bakarak arkadaşlar beş tane daha koyuyoruz. Hemen beş adet mekanik testere, beş adet konuşlandırıcı bizlere gerekiyor arkadaşlar. Hemen varillerimizi alıyoruz. Bundan arkasına üç adet varil koyuyoruz. Hemen arkaya biraz lineer şasiyle dolduracağım. Şöyle şöyle bir, Lineer şasilerimizi de yukarılara koyalım. Evet, lineer şasileri de koyduk. Koyduktan sonra geri kalan her şey yine buradan e, yapıştırıcıyla birbirine bağlıyoruz. Birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi hemen şöyle. Şöyle hemen hızlı bir şekilde şunları birleştirdik. Tabii şöyle yapsak daha tatlı olacak. Tamam, birleştirdik. Sonra testereleri birleştirelim. Testereleri de birleştirelim. Testereleri şöyle birleştirdik. Son olarak da hatta konuşlandırıcıları da yerleştirdik. Şimdi sistemin çalışıp çalışmadığını bir test edeceğiz. Onu test etmek için bir adet şuraya altmış dörtlük varile koydum. Fidanı koydum. Burada konuşlandırıcıların eline verebiliyor muyum? Veremiyorum. Eline verebiliyor muyum? Çok e, sakıncalı bir laf oldu. <laughs> Şunu bana bir geri ver. Şöyle o zaman beş tane şöyle dizelim. Evet, bir böyle, bir böyle, biri böyle, biri böyle ve biri böyle. Rulmanı bir çevirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sistem şu an e, şey döşemeye başladı. Fidanları döşemeye başladı. Bu fidanlar bir süre sonra büyüyecek arkadaşlar. Şu etrafı bir kapatalım. Bu fidanlar e, bir süre sonra büyüyecek. E, tabii fidanımız mı bitti benim? E, herhalde fidan, evet fidan eklememişiz. Fidan ekleyelim. Fidanlarımızı tekrar bir yerleştirsin şöyle bir sistem. Bu fidanlar bir süre sonra büyüyecek arkadaşlar. Büyüdükten sonra ise otomatik kesim yapıp otomatik ekimini de sağlayacak. Hatta şöyle de bir test edebiliriz. Bir kemik tozu ver bana. Hemen şöyle bir kemik tozu. Evet, gördüğünüz gibi ilk ağacımız büyüdü. Şimdi mekanik testereler gidiyor, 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 gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an sistem kesmeye başladı. Evet, işte bu kadar arkadaşlar. İşlem sonunda ise gördüğünüz gibi malzemelerimiz buraya birikiyor. O yüzden fazla dediğim gibi fazla fidan olmasına gerek yok. Burayı dolduracak kadar fidan doldurursanız yeterli. Yani burayı bir bu alanı dolduracak kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.